Bursa'nın Yıldırım İlçesi, kaçak yapılaşma ve kanunsuz abonelikler. Bursa'nın Yıldırım ilçesinde, hala tarım alanı statüsünde olan şeftali bahçeleri ve diğer tarım arazileri üzerinde büyük bir kaçak yapılaşma söz konusu. Bu kaçak yapılar, sadece denetim eksiklikleri nedeniyle değil, ilgili kamu kurumlarının bilerek görmezden gelmesiyle ve hukuksuz bir şekilde abonelik sağlaması ile kanser hücresi gibi yayılmaktadır. BUSKİ ve elektrik dağıtım şirketi gibi kamu hizmeti sağlayan kurumlar, bu kaçak yapılara, yasal olmayan bir şekilde abonelik vermiştir. Bu durum, açıkça hukukun ihlali anlamına gelir ve kamu hizmeti sağlayan kurumların sorumluluğunu ağırlaştırır. Yerel medya, özellikle belediyeden reklam alan yayın organları, bu durumu bilinçli olarak göz ardı etmekte ve konuyla ilgili herhangi bir haber yapmamaktadır. Ana muhalefet partisi CHP gibi siyasi aktörler de, bu hukuksuz yapılaşma ve abonelikler karşısında sessiz kalarak sorunun çözülmesine engel olmaktadır. Bu durum, hem hukuk devleti ilkesinin ihlali, hem de kamu düzenine ciddi bir tehdit oluşturmaktadır.